Karışık ot kavurması yapacağız.
Menengiç buraya özel. Mart, Nisan aylarında dağdan toplanmış.
Of.
Haşlanmış, doğranmış. Sırasında koydum içine. Ee, evet, tazeyken buraya öz.
Menengiç ağacının filizleri. Evet. Burada dereotu görüyorum.
O değil, sıra o.
Sıra otu, dereotuna benziyor.
O ona benziyor, çok benzer.
Çok benziyor. Ama lezzet farklı, daha keskin.
Evet, o illa sırayı ister içinde.
Harika. Burada sebzeler var.
Burada pırasa var, taze soğan var. Yarım demet de pazı var.
Soğanımız var. Tuz, pul biber ve zeytinyağı.
Bulgurumuz da var.
Evet, öncelikle soğanları doğruyoruz.
Böyle daha Aynen böyle.
Anne usulü. Minik minik.
Minik minik. Zeytinyağı koyacağız. Biraz da tereyağı koyacağız.
Hemen zeytinyağımızın kapağını açıyorum.
Tereyağı koymam.
Kendi bahçenin zeytinyağı. Soğanımızı kavuruyoruz. Evet, soğanımız kavruldu.
Evet, şimdi ilk önce menekşeleri.
Meneviç. Burada meneviç de değil mi?
Meneviş. Meneviş.
Menengiç ağacının filizi.
Evet, bunun bir de tohumları oluyor. Ona çitlenbik deniyor.
Evet.
Çok güzel, çok faydalı ama bu.
Çok sağlıklı. Ben bayılırım.
Çok sağlıklı. Sağlıklı şeyleri severiz.
Evet.
Biraz böyle menekşine kavrulsun.
Tamam.
Bu arada tuzunu atabiliriz.
Tuzumuzu atalım. Biraz da pul biber.
Biraz da pul biber. Pırasa var.
Burası taze soğan ve pazı.
Evet. Bulgurunu da atalım.
Biraz da bulgur ekliyoruz. Of of of.
Biraz altını kısıp biraz ağzını kapatacağız.
Aldık, kapatıyoruz. Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz.
Biraz. Evet, biraz kavrulsun.
Hazır.
Zaten on dakika sonra tamam.
Mükemmel. Göcek koylarında çıktığımız lezzet yolculuğumuzda şimdi karışık ot kavurmamız pişti.
Menengiç otu.
Menemengiç otu ağırlıklı.
Evet, pırasa. Oh oh oh, mis.
Çok güzel oldu. Bir taraftan da demir atıyoruz. Yeni bir koya geldik.
Evet.
Hemen
Koy koy geziyoruz. Hem yemek yapıyoruz. Boş durmak yok.
çok şanslıyız.
Bayanlar boş durmasın. Bir şeyler üretsin.
Kesinlikle. Şimdi tadına bakıyorum.
Evet.
Üzerine sarımsaklı yoğurt döküyoruz. Özellikle meneviç otu hafiften böyle sakızımsı bir tadı var. Sakız gibi geliyor.
Evet, o zaten menengiç sakızı da derler ya. O menengiç.
Çok güzel.